Açıl bağın gülü nesrini ol ruhsarı görsünler. Salın serv-ü sanevver şive-i reftarı görsünler. Kapında hasıl etti bu devasız derdi hep gönlüm. Ne derde müptela oldu dili bimarı görsünler. Açıldı dağlar sinemde çak ettim giribanım. Muhabbet gülşeninde açılan gülnarı görsünler. Teni zarunda pehlum üstühanı sayılır bir bir. Beni seyretmeyen ahbab musikarı görsünler. Güzeller mihriban olmaz demek yanlıştır ey baki. Olur vallahi billahi hemen yalvarı görsünler.
Evet arkadaşlar, bu hafta tez sunumlarımızda tezimizin ana kaynaklarından olan Tezkire-i Şuara-i Mevleviye'nin transkrip, transkripsiyonlu halini neşreden İlhan Genç hocamız hakkında bir video hazırladık. Bu sunumumuzda İlhan Genç hocamızı tanıtmaya çalışacağız. İlhan Genç bir Kasım bin dokuz yüz elli altı tarihinde Düzce'nin Gölyaka ilçesinde doğmuştur. İlk öğrenimini günümüzde Yunus Emre İlkokulu adıyla bilinen Merkez İlkokulu'nda tamamlamıştır. Orta öğrenimini Düzce İmam Hatip Lisesi'nde tamamlamıştır. bin dokuz yüz altmış iki yılında Düzce merkezdeki Taş Ambarı binasında eğitim öğretime başlayan bu okul, günümüze kadar birçok bina ve isim değiştirerek ulaşmış. Şimdilerde Düzce Ömer, Ömer Seyfettin Akdoğan Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak eğitim, öğretim hizmetlerine devam etmektedir. Genç, bin dokuz yüz yetmiş altıda Erzurum Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde lisans eğitimini tamamladı. Aynı yıl atandığı Ankara Polatlı Lisesi'nde bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar edebiyat öğretmenliği ve idarecilik görevlerinde bulundu. bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen sekiz yıllarında Polatlı Milli Eğitim Müdürlüğü'nde şube müdürlüğü yaptı. Aralık bin dokuz yüz seksen birde Erzurum Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde yaptığı yüksek lisans eğitimini Haluk İpek'ten danışmanlığında Keşf-i Zünun'un açıklamalı dizini Türk Edebiyatı ve Kültürü ile ilgili yazar ve eserler adlı teziyle tamamladı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yine Haluk İpek'ten danışmanlığında Esrar Dede Tezkire-i Şuara-i Mevleviye İnceleme Metin adlı tezini vererek doktora eğitimini tamamladı.
bin dokuz yüz seksen yedide doktor unvanını alan Genç, bin dokuz yüz seksen sekizde yardımcı doçent kadrosuyla İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesine atandı. Aynı fakültede iki bin yılında doçent, iki bin altı yılında da profesör unvanını aldı. Buca Eğitim Fakültesinde iken Sosyal Alanlar Eğitimi Bölüm Başkanlığı, Türkçe Öğrenim Öğretimi Bölüm Başkanlığı, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretimi Bölüm Başkanlığı ve Dekan Yardımcılığı görevlerinde bulundu. iki bin on bir yılında Düzce Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesine dekan olarak atandı. Bu görevindeyken yirmi altı Mayıs iki bin on beş tarihinde atandığı rektör yardımcılığı görevine başladı. Halen bu görevini devam ettirmektedir. Evli olan Genç, üç çocuk babasıdır. Eski Türk Edebiyatı sahasının önde gelen isimlerinden olan İlhan Genç, günümüze kadar sahanın konu ve problemlerine dair birçok önemli çalışmayı kaleme almıştır. Günümüzde sahanın önemli isimlerinden olan İlyas Yazar, Ömer İnce, Şükrü Fatih Ülken, Necdet Şengün gibi isimlerin doktora çalışmalarında Bilal Elbir, Şerife Yağcı gibi önemli isimlerin yüksek lisans çalışmalarında danışmanlıklarını yapmıştır. Hala devam eden akademik hayatı boyunca birçok kitap, makale yazan Genç, onlarca sempozyum ve çalıştaylarda da sahaya dair dikkat çeken tebliğlerde bulunmuştur. Tüm çalışmalarını zikretmek videomuzu aşırı uza-, uzatacağından dolayı yalnızca kitaplarından bahsetmek yeterli olacaktır. İlhan Genç hocamızın ilk kitabı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk İzmir'de neşredilen Hoca Neşet adlı kitabıdır. Bu kitabında Hoca Neşet'in hayatı, edebi kişiliği ve divanının tenkitli metnine yer verir. İlhan hocamızın ikinci kitabı da iki bin yılında neşredilmiştir. Tezimizin ana kaynaklarından olan Esrar Deze Tezkire-i Şuara-i Mevleviye adlı eseri hocamızın en önemli çalışmalarından bir diğeridir. Hocamızın üçüncü çalışması ise Örneklerle Eski Türk Edebiyatı Tarihi Giriş adı adını taşımaktadır. iki bin beş yılında neşredilen bu kitabın basım yeri İzmir'dir. Hocamızın bir diğer kitabı da aynı zamanda Türkiye Yazarlar Birliği iki bin beş yılı Edebi Tenkit dalında Edebiyat Ödülü alan Leyla ile Mecnun'un iki şairi Fuzuli ve Sezai Karakoç adlı eseridir. Bu eserinde İlhan Hoca iki Leyla ve Mecnun şairinin şiirlerinden şiirlerini mukayese ederek hem yeni edebiyatı hem de klasik edebiyatın Önemli mazmunlardan birine bakış, bakış açısını irdelemeye çalışır örneklerle. Bir diğer önemli eseri de Edebiyat Bilimi, Kuramlar, Akımlar, Yöntemler başlığı ile iki bin beş yılında İstanbul'da neşredilmiştir. Bir diğer eser de bu e, eserin devamı olan Örneklerle Eski Türk Edebiyatı Tarihi Klasik Dönem başlığını taşımaktadır. Bu eser de iki bin on yılında neşredilmiştir. Hocamızın iki bin on sonrasında neşredilen en önemli eseri ise Atabey Kılıç ve İsmail Hakkı Aksoyak'la beraber yürüttüğü, hazırladığı Dede Korkut Kitabı Hanım Hey adlı eser T O B yayınlarında çıkmıştır arkadaşlar.
İlhan Genç hocamıza eski Türk Edebiyatı sahasına nice önemli eserler ve şahsiyetler kazandıracağı hayırlı, sağlıklı ve uzun ömürler diliyoruz. Videomuzu bu videonun girişinde de verdiğimiz İlhan Genç hocamızın seslendirdiği Baki'nin Görsünler redifli gazeli ve hocanın görüntüleri eşliğinde Arkadaş şarkısıyla nihayete erdiriyoruz. Diğer sunum videolarında görüşmek arzusuyla esenlikler dilerim. İyi günler.
Açıl bağın gülü nesrini ol ruhsarı görsünler. Salın serv-ü sanevver şive-i reftarı görsünler. Kapında hasıl etti bu devasız derdi hep gönlüm. Ne derde müptela oldu dili bimarı görsünler. Açıldı dağlar sinemde çak ettim giribanım. Muhabbet gülşeninde açılan gülnarı görsünler. Teni zarunda pehlum üstühanı sayılır bir bir. Beni seyretmeyen ahbab musikarı görsünler. Güzeller mihriban olmaz demek yanlıştır ey Baki. Olur vallahi billahi hemen yalvarı görsünler.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her Derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden, el ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile, biliyorum, hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe, gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız.